Eğitimlerimizle alakalı soru sorabilirsiniz demiştim. Çok sorular geldi. Hemen onlara cevap vermek istiyorum sırayla. Şimdi sorulardan bir tanesi, motivasyon eksikliğim var. Bir türlü harekete geçemiyorum. Yardımcı olur musunuz? Şimdi değerli arkadaşlar, motivasyon her zaman sonradan gelir. Yani başladıktan sonra gelir. Harekette bereket var diyorlar ya. Yani sen harekete geçince otomatik kapı gibi düşün. Sen şimdi böyle yaklaşınca otomatik kapı pat diye açılıyor değil mi? Sen harekete geçince, harekette bereket var ya. Sen harekete geçince, yaklaşınca, tamam, yaklaşınca pat diye kapı açılıyor. Yani motivasyon beş dakika sonra geliyor. Yani başladıktan sonra motivasyon geliyor. Sen eğitim için harekete geçiyorsun. Ondan sonra kapı pat diye açılıyor. Motive oluyorsun. Yani eğitimler çok neşeli, motivasyonlu ve canlı geçiyor. Bununla beraber şundan emin olun ki motivasyonu bekleyip de ömrünü zayi eden insanlar var. Yani hep bekliyorlar, hep bekliyorlar, bekliyorlar. O neye benziyor biliyor musunuz? Masalları çok izleyip takip etmiş, masal dinleyip hani beyaz atlı prens gelecek, kurtaracak falan var ya. Bu mentalitede olan insanlar hep böyle gelsin birisi, kurtarıcı gelsin, motivasyon gelsin diye bekliyor ve bir bakıyor ki ömrü zayi olmuş. Bu şeye benziyor. İşte ahit sandığı gelecek. Ahit sandığı olunca Süleyman Aleyhisselam'ın ahit sandığıyla şunu yapacağız. A, tamam mı? Ve hiç eyleme geçmiyor. Ömür, ömür boyu bekliyor yani. Ömür boyu. İşte Mehdi gelecek, onu bekliyor. Onu, o gelecek, bu gelecek. Bekleye bekleye ömrünü zayi etti. Peki sen ne yapıyorsun? Harekete geçmiyorsun. Dolayısıyla motivasyon her zaman harekete geçtikten sonra gelir. İkinci mevzuya gelince, ikinci soru. Sizin eğitimlerinizle dışarıdaki insanların kişisel gelişimi arasında fark nedir? Sevgili arkadaşlar, bizim eğitimlerimiz dini hassasiyet bizim için olmazsa olmaz. Bizim, bizim için çok önemli ve değerli. Biz öyle hemen pat diye bir paldır küldür kimseyi eğitimimize almıyoruz. Neden? Şuna inanıyoruz. Bir insanın ihtiyacı olmayan ürünü satarsan bu adamın ihtiyacı yok. Bak, bu adamın kartal olmaya ihtiyacı yok. Tamam mı? Kartal olmaya ihtiyacı yok. Ama ben ille sen kartalsın diye o eğitimi verirsem, o bilgiyi verirsem bedeli bana ödeniyor. Yani ben ödeyeceğim bedelini. Yani ihtiyacı olmayan bir adama ürün sattığın zaman oradan gelen paranın hiçbir bereketi olmuyor. Dolayısıyla bereketsizliğin, dünya çapındaki bereketsizliğin ana sebeplerinden bir tanesi o. Çalıştığınız iş yerinde de öyle. Bazı iş yerlerinde bir şey üretmiyor. Yani üretiyor da insanların hayatını kolaylaştırmıyor. Yani etik ve ekolojik olmadığı için orada çalışan insanların da bereketi olmuyor. Dolayısıyla Ee, insanlara faydası olması lazım. İnsanlara faydası varsa biz de onu yapıyoruz. Bizim eğitimlerimizin özelliği paldır küldür gel sen benim eğitimime, sen gel benim seansıma, ondan sonra saat ücreti öde falan falan, öyle bir şey yok. Benim eğitimlerimin diğer dışarıdaki kişisel gelişimdeki insanlarla, yani onların eğitimleri arasındaki fark, biz filtreden geçiriyoruz, süzgeçten geçiriyoruz. Ee, iyice dinliyoruz. Bizim alanımıza giriyor mu? Yani bizim bizim eğitimimiz ona faydası olacak mı? O bizim sözümüzü dinleyecek mi? Form dolduruyor kişi. Bir saat bizim arkadaş bazen bir saat sürüyor. O konuşuyor, ücret almıyor bundan. Psikolog kendisi. Ondan sonra o konuştuktan sonra bir de benim önüme çıkıyor. Tamam mı? üç saat zaman, yani programa girebilmek için üç saat mülakatlar oluyor. Ondan sonra her şey uyarsa, faydalı olabileceksek o zaman gel diyoruz. Bizim farkımız bu. Biz böyle şey gibi değil, gel kardeşim sen de gel. Ha, buraya para ödeyeceksin, gel eğitime para ödeyen e, düdüğü çalar. Hayır, öyle değil. Sen eğitime katılmadan önce belli e, süzgeçlerden geçiyorsun ve dini hassasiyetimiz olduğunu da söylüyoruz. Bak kardeşim, ben dini hassasiyetle eğitim veriyorum. Bunu bil. Bunu bil. Tamam mı? Böyle evrene enerji göndereceksen gelme bana diyorum. Tamam mı? Sen evrene enerji göndermeye devam et. Uçuk kaçık tipleri dinlemeye devam et. Ee, diyorum. Bizim e, farkımız o. Veya bir haftalık eğitime katıl. Ondan sonra motive, mot, dışarıdakiler öyle. Bir hafta eğitime katılıyor. Motive oluyor. Çaka çaka diyor. Ondan sonra iki hafta sonra motivasyonu, enerjisi kalmıyor. Biz öyle yapmıyoruz. Bizim öyle işimiz olmaz. Bizim eğitimler üç ay, altı ay, bir sene, iki sene devam ediyor. Hatta bizim eğitimlerimize bir kere başladığı zaman kendisi bırakmıyor zaten. Hocam ben devam etmek istiyorum diyor. Neden? Faydasını gördü çünkü. Maddi ve manevi ruhu, maddi ve manevi kazancı var. Aynı zamanda ruhu güçlendi. Bereketi çoğalmaya başladı. Ya bırakır mı bir adam ya? Ya faydasını gördüğü zaman insan bırakır mı? Bırakmaz. Dolayısıyla biz de ne yapıyoruz? Süzgeçten geçirerek eğitimlerimizi öyle alıyoruz. O yüzden başarı oranımız yüzde doksan dokuz elhamdülillah. Çünkü insanlara gerçekten faydalı olmak için uğraşıyoruz. Başka ne var soru olarak? Ben tembel bir yazılımcı olarak eğitimleriniz sayesinde canlanabilirim. Elbette. Çünkü bizim eğitimlerimize katıldığında zaten disiplin kazanıyorsun, istikrarlı oluyorsun. Bir program, bir sistemle ilerlediğin için tembelliği kenara bırakıyor, canlı oluyorsun, canlanıyorsun. Çünkü ben öyle bir insanım. Yani mahatüp diyorlar. Mahatüp yapan insan demek. Direkt uygulayan insan. Böyle uzun uzun düşünen bir insan olmadım. Benim mentalitem öyle olmadığı için öğrenci de bana benziyor. Öğreniyor çünkü benden. Hemen tık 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 önünde problemler varsa hemen tık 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 akıllı çözümlerle çözüm üretiyor. Çok düşüneceğine, mırın kırın edeceğine problem çözüyor. Hocam eğitimlerinizin dini hassasiyeti sayesinde kendimi buldum. Allah razı olsun. Çok güzel. Bu da güzel bir feedback. Tabii bunlardan bunun gibi bana e, kendiniz de bakabilirsiniz. Instagram'da feedback veriyor insanlar. Onlar hepsi gerçek. Gerçek insanlar tarafından yazılmış.
Bizim eğitime gelip de kafasını toparla, toparlayan birçok insan var. Yani daha önceden mağdur olmuş, uçuk kaçık böyle tiplere gitmişler. Ee, uçan tipler var ya böyle evrene enerji gönderilen, kozmik enerji, cart curt falan böyle. O taraflara gidip de dini hassasiyeti olan insanların böyle bayağı mağdur olduklarını gördük. Onlar bizim eğitimimize katıldıktan sonra tekrar toparlandılar. O yüzden dua ediyor. Allah razı olsun diyor kişi. Ee, peki mentörlük programı nedir hocam tam olarak? Mentörlük programı tek kelimeyle mentörlük diyelim. Başlığın altında içerisinde seans, seans var. Test analizler var. Ondan sonra eğitim, seminerler var. Hepsi online olarak. Ve haftalık programlarımız var. İçerisinde seminerler var. üç ay, altı ay, dokuz ay, on iki ay, on beş ay, on sekiz ay sürebiliyor. Ama bu sana bağlı. Bazılarına üç aylık bir program yeterli. Bazısına altı aylık program yeterli. Bazısı da diyor ki hocam ben altın bilezik kazanmak istiyorum. Kendi işimi kurmak istiyorum. O yüzden bir buçuk yıl eğitime katılıyorlar ve danışmanlık yapıyorlar. İnsanların yüreklerine dokunuyorlar. Evet, devam ediyorum. Başka kendime eğitim için ne kadar zaman ayırmam gerekiyor? Minimum bir saat zaman ayırmam gerekiyor her gün. Sen kendine zaman ayırmazsan başkası sana zaman ayırmaz. Sen kendine güvenmezsen başkası sana güvenmez. Kendine değer vermezsen başkası sana değer vermez. O yüzden günlük bir saat zaman ayıracaksın. Eğitimlerimizin bana katkısı ne olur tam olarak? Ne olur? Ruhun canlanır. Ruhun güçlendiği zaman zaten otomatikman bütün kapılar açılmaya başlar. Maddi ve manevi kazancın olur. Zaten bizim mottomuz ne? doksan günde hayat kaliteni en az iki katına çıkarmak. Bunu söyleyen ben değilim sevgili arkadaşlar. Instagram'a girin, feedbackleri okuyun. Orada insanların hayatına neler katmışız onları görün. Ee, insan, şunu açık ve net söyleyeyim. Ev yapan Hazreti Allah yardımcı oluyor. Evlenene Hazreti Allah yardımcı oluyor. Ve ilim tahsil edene, kendini geliştirene Rabbim yardımcı oluyor. Ondan sonra kapılar açılmaya başlıyor birden. Otomatik kapılar açılıyor değerli arkadaşlar. Kişisel gelişimde çoğu Allah yerine evren diyor hocam diyor. Dua yerine enerji diyorlar. Sizin bakış açınız ne? Benim bakış açım belli zaten. Ben on dokuz yaşından bu zamana kadar hep anlattım. Anlatıyorum. Hayatım boyunca benim çizgim belli. Dini hassasiyet olmazsa olmaz. Baştan söylüyorum. Ben bu konuda e, hassasım. Sen rahatsız oluyorsan gelme diyorum programa. Uyuşmayız birbirimize. O yüzden demarketing yapıyorum. Demarketing diyorlar buna. Yani bir marketing var, bir de onun tersi var. Uçuk kaçık tipler gelmesin kardeşim. Diyorum ki sen benim videoları izle. dokuz yüz yetmiş tane videomuz var YouTube'da. İzledikten sonra zaten vakit saat gelirse kişi hazır olduğu zaman Hızır zaten yetişir. Ondan sonra yardımcı olurum. Ondan sonra alıyorum zaten eğitimi. Bizim eğitimimize katılanları Onlar bizi bırakmadığı müddetçe onları biz kesinlikle bırakmayız. E, talepkar öğrenci ve öğretmen iletişimiyle devam ederiz. Şimdilik bu kadar değerli arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.